Bence hayalettir kesin. Ben korkarım. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz, sağ olun.
Saygılar, sevgiler.
Saygılar efendim, merhabalar.
Çok iyisiniz maşallah. Çok iyi gördüm sizi.
Çok size aynen.
Adana'dan sonra maşallah iyisiniz.
Aynen. Adana vurmuş yüze ifadesi.
<laughs> Yormuş mu?
Kapadokya'dayız. Biz Adana'dan yola revan olduk ve Kapadokya'ya geldik. Adana vlogumuzu izlemediyseniz de buraya Adana vlogun linkini ekleriz. Kapadokya'dayız. Çok güzel bir oteldeyiz. O yüzden size oteli göstermek istiyorum. Daha yeni girdik ama ilk intibası bile.
Muazzam. Yani şu an Kapadokya Ürgüp'teyiz bu arada.
Bu arada bu bir reklam değildir, en baştan söyleyeyim. Herhangi bir işbirliği de yoktur. Sadece tavsiyelerimizi paylaşıyoruz.
Evet.
Bunu da söylememiz gerekiyormuş, o yüzden söylüyorum. Utopia Cave Otel'deyiz.
Utopia Cave Hotel. Tamamen mağaradan yapılma bir otel bu arada.
Doğal bir otel.
Doğal.
Bazı otellerde işte beton yapıp sıva yapıp o görüntüyü veriyorlarmış.
O görüntüyü veriyorlarmış ama.
Fakat burası %100 doğal bir mağara. Dışarıdan zaten girdiğinizde atmosfer sizi hemen içine alıyor.
Evet.
Neyse çok uzatmadan lafı gösteririz oraları. Odayı gösterelim. Böyle bir odamız var. Bayağı geniş bir yatağı var bu arada. Geniş bir gömme dolabı var.
Gömme dolap.
Ben eşyalarımızı şöyle bir içine koydum. Ve banyosu gerçekten, yani bu banyo değil hamam yani <laughs> zaten.
Gerçekten öyle.
Geniş bir aynası var diyemedim. Havluları, duşu.
Jacuzzi'si.
Burada bir jacuzzi var. Tuvaleti. Zaten burası şu akustiğe baktığında
Bayağı mağara.
bayağı mağara ve hamam gibi.
Bak sesim yankı. Elif ne? Orada mısın?
<laughs> Buradayım burada.
<laughs>
Bir de buradan alayım odanın genişliğini. Oda da bayağı geniş bu arada.
Evet geniş. Ya son zamanlarda kaldığımız en geniş odalardan biri olabilir mi oteller namına?
Neyse biz daha yeni geldik arkadaşlar. 3 saatlik yoldan geldik. Onun yorgunluğu var üzerimizde. Şimdi bir hazırlanıp çıkacağız. Sonra görüşürüz.
Neredeyiz? Şu arkamda görmüş olduğunuz Üç Güzellerin önündeyiz. Şimdi buranın romantik bir hikayesi var.
Müthiş romantik.
Kapadokya kralının kızı bir çobana aşık olur. Ailesi izin vermez. O da o çobana kaçar, bir yuva kurar ve bir çocuğu olur. Fakat kral ahd eder ve der ki onları bulup öldüreceğim. Bunu duyan aile de Tanrı'ya dua eder ve der ki Tanrım bizi taşa dönüştür. Ve arkada gördüğünüz üç güzellerde eş, eşi ve çocuğu olmak üzere üç güzel taşa dönüştüğü rivayet edilir.
Yani çoban, yine zengin fakir hikayesi.
Bu
O zaman şunu diyebiliyor muyuz? Tam Kapadokya'ya uygun aşiret dizilerinde yaşanan hikayelerin bir örneği.
hayır demiyoruz.
<laughs>
Romantik bence.
Ama aşiret dizilerin konusu da burada böyle oluyor genelde.
Doğru, sen de haklısın.
<laughs> Yanlış mıyım?
Asmalı Konak.
<laughs> Gibi. <laughs>
Neyse olayı saptırmayalım.
Evet. Asıl hikayesine gelelim. Aslında bunlar nasıl oluşmuş?
Yani buranın oluşumu hikayesi var. Orada da burada volkanik patlamalar oluşuyor. Bu volkanik patlamalardan sonra da yağmur ve rüzgarla birlikte buradaki tüf oluşumları zamanla aşınarak peri bacası şeklini almış. Ve üstündeki o yuvarlak kısımlar daha da sağlam bir kaya olduğu için daha sağlammış.
Allah helal olsun. Vallahi çok iyi anlattın. Helal olsun.
Öyle, ben dersime çalışırım.
<laughs> Gerçekten müthiş çalışıyorsun.
10.
Gözlerinden belli evladımın. 10.
Bir de Yunan mitolojisinde neşe, çiçeklenme, bir de sevinç mi? 3 tane tanrı varmış Üç Güzeller adında.
Öyle mi?
Evet, orasıyla da burası bağdaştırılıyormuş. Bu daha da romantik ve mistik bir hava katıyormuş buraya. Bence yani ilginç Yunan mitolojisinin her yerden çıkması.
Enteresan ya gerçekten. Tabii tabii.
Hızlıca bir sonraki noktamıza gidelim bence.
Noktamıza doğru gidiyoruz. Aynen. Hadi gidelim.
Orada görüşürüz. <laughs>
Resmen dağcılık kulübündeymişim gibi.
Ben böyle dik bir merdivenden hayatım boyunca hiç çıkmadım. Sen bu tarafa adım atabiliyorsun.
Buralar su olmuş bu.
Korkunç. Bismillahirrahmanirrahim. Şuralarda da bir yerler var.
Bak, bu da dünyanın en küçük gözetleme deliği.
Bir düzlüğe çıktık sonunda.
Vallahi çok dikti. Ya 45 vardı şöyle.
Hazır nefes alabiliyorken var mı aktaracağım bir bilgi bize?
Evet var. Ortahisar Kalesi'nin önündeyiz.
Hatta içindeyiz.
Yarıya kadar içindeyiz. Kişi başı 100 liraya girebiliyorsunuz.
Evet.
Yarıya kadar çıktık. Bayağı 45 derecelik bir açıyla çıkıyorsunuz. Oldukça yüksek ve 86 metre yüksekliğindeymiş. Burası milattan önce 1500'lere dayanıyormuş ve Hititler zamanına dayanıyormuş. Bundan sonra Romalılar, Bizanslılar döneminde de kullanılmış. Savunma amaçlı kullanılmış zaten. Dışarıdan ben kale deyince böyle sıradan bir kale, hani hep olduğu gibi zannettim ama görünce inanamadım. Gerçekten böyle şey, üste yığılı karınca yuvaları olur ya, onun gibi.
Bu el yapımı bir kale değil, değil mi? Bu bildiğimiz gerçekten buranın atmosferine uygun bir şekilde bir kısmı doğal değil mi?
Hayır. Bir kısmı doğal yollarla oluşmuş, bir içi de oyulmuş tabii ki de insanlar tarafından zaman içerisinde ama dışı doğal.
O büyük ihtimal. Evet. Aynen.
İçi oyulmuş öğrendiğim kadarıyla.
Evet.
İçinde gizli geçitler, mağaralar var. Dışarıdan da bence ihtişamlı görünüyor ama içini de muhakkak gelip görün derim. Yani enteresan, mistik, böyle büyüleyici bir havası var. Soğuk hava deposu olarak falan da kullanılmış doğal olarak mağaralar soğuk olduğu için. Öyle bir devam edelim bakalım hadi.
Burada girişinde de birçok şarap mahzeni vardı, fark ettin mi?
Evet.
Burada şarapçılık çok yaygın.
Yaygın.
Farklı farklı markaların da şarapları var. Daha doğrusu yerel markalar. Gelip de burada tadım yapabilirsiniz bu arada.
Biz de bir deneriz.
Deneriz.
Evet. Dikkatli ol. Demirler sağlam. Ha gayret. <laughs> Bir vlogger'ın <laughs> hazin hikayesi.
Yemeğe.
Evet, böyle bir yer.
Evet, manzara çok iyiymiş. Aa, çok iyi.
Devam edelim hadi.
Dikkat et.
Gerçekten bütün Ürgüp Göreme'yi üç sarı. Hatta az önce de çektim. Şu tarafta Erciyes Dağı görünüyor.
Paralel yayın mı yapıyorsun oradan?
Evet, eş zamanlı.
<laughs> Eş zamanlı yayın.
Bizim eş zamanlı yayınlarımız meşhur biliyorsun.
Evet.
Zirvedeyiz. En tepeye kadar çıktık. Gerçekten değişik bir deneyim yani içeriden o küçük küçük merdivenlerden ve mağaraların arasından geçmek. Etkileyici, bunu deneyimleyin derim. Deneyimleyin derim. Soğuktan <laughs> konuşamıyorum.
Tabii ki.
Şimdi buranın bütün üç ağzı Ürgüp Göreme'yi gördü zaten aşikar ama tam olarak şurada Erciyes Dağı görünüyor.
Ne gözüküyor buranın zirvesinden diyorduk? Erciyes Dağı, Ürgüp, bir de Göreme.
Göreme.
O yüzden üç ağız diyorlar.
Ya burada her yeri görüyorsunuz arkadaşlar. Ya milattan önce 1500 diyor yani.
Zirve, zirve.
Zirvedeyiz ya.
<laughs> Zirvedeyiz gerçekten.
Gerçekten zorlu bir tırmanıştı bence.
Evet, aynen. Burada birkaç tane kale daha var bu arada. Buradan gözüküyor. Bak bir tane şurada var, görüyor musun? Bir tane şu arkada var. Burada böyle birkaç tane daha böyle kaleler var ama hepsini tırmanmamıza gerek yok bence. Bu yetti.
Evet, hadi gidelim.
Kızıl gezegende hayat bulundu. Ne diyorsun?
<laughs> Vallahi
Mars gibi bir yer burası bence.
Mars'a gitmedim.
<laughs> Evet.
Ama Kapadokya'ya geldim.
<laughs>
Güzel görünüyor. Gün batımında özellikle çok güzel göründüğü söyleniyor. Çünkü bu kızıl atmosfer gün batımıyla birlikte turuncuya çalıp böyle romantik bir hava uyandırıyormuş.
Daha da turuncuya çalıyor. Evet.
Fakat bugün bulutlu. Bir de şu tarafa doğru yürüyorlar.
Şansımız öyle.
Acaba oradan bir yerden mi? Bilemiyorum. Fakat orada da bak bayağı tepeler, bir kule gibi bir şey falan da var.
Evet, tepelere doğru giden insanlar var.
Belki oraya doğru bir gideriz ya da yarın gideriz. Ama burası hakkında birkaç enteresan bilgim var.
Mesela.
Şöyle ki en enteresanını söyleyeyim. Buranın hayaletli olduğu söyleniyor.
Yok artık, sen de hep hayaletlerle <laughs> bilgi veriyorsun bize. <laughs>
Gece buradan böyle gıcır gıcır sesler geliyormuş.
Kedidir kedi.
Kedidir kedi.
Tabii bunun buradaki taşların genişlemesinden kaynaklı çıkan sesler olduğu da düşünülüyormuş. Ama buna inanmayıp heyecan arayan insanlar bunun hayalet olabileceğini
Kedidir.
Merak etmeyin. Kedidir o. Kedi.
<laughs> düşünüyor. Kedinin burada ne işi var ya?
Kedidir kedi.
Dağ kaplanı mı?
Bu kedidir.
<laughs> Bence hayalettir kesin. Ben korkarım.
Sen kork.
Neyse, espri bir yana, yani burası gerçekten güzel bir atmosferi var. Burada gizli tüneller, geçitler varmış. Bir tane haçlı kiliseler varmış. En önemlisi de Haçlı Kilise diye geçen bir yermiş. Burada bir yerde sanırım. Şurada da bir tabela var. O işaret ediyor kiliseleri.
O işareti, o aşağı doğru yürümek gerekiyor oradan ama sen üşüdüğün için şu an yürütmek istemiyorum seni.
Bak gidenler var. Gidenler var. Şurada olabilir. Burası ile ilgili bir diğer bilgi de buranın toprağı üzüm bağları yetiştirmek için çok elverişliymiş ve Kapadokya'nın şarabı meşhur.
Hı.
Bu şaraplar da bu bağlardan elde ediliyormuş. Öyle, hadi gel bir biraz bakalım, dolanalım.
Tamam, sorun.
Kızılçukur burası değil mi zaten?
Kızılçukur burası ama içine girmek istiyorsan yürümen lazım diyor.
Ha, gel şuraya gidelim biz de, bak güzel gözüküyor oraya. Şu çocuğun gittiği yere. Şuradan bıraksam ya kendimi Allah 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 diye. Çok iyi görünüyor iki kayanın arası bak. Üzümlü kilise, şapel, şaraphane, arılık. Arılık varmış. Arılar kovalarsa bizi ne olacak?
Kaçarsın.
Meskendir, Çavuşin Red Valley.
<laughs> Çok güzeller. Günaydın. Günaydın. Günaydın arkadaşlar.
Evet, sabah 5'te uyandık.
<laughs>
<laughs> Bu bilgiyi de verelim.
Valla sabah 5'te kalktık. Otelimize 15 dakika uzaklıktaki Aşıklar Vadisi'ndeyiz, değil mi?
15 değil, 20, tam 20 dakikada geldik.
Doğru mu söyledim, Aşıklar Vadisi?
Aşıklar Vadisi'ndeyiz.
15-20 dakika işte. Henüz gün aymamışken geldik buraya.
Aynen. Evet.
Burası balonları izlemek için en iyi yer.
Panoramik bir nokta aslında. Dört bir noktasından balonlar kalkıyor. Hatta şöyle de göstereyim. Şöyle farklı farklı lokasyonlardan.
Onu gösterirsin zaten. Dönmene gerek yok bence.
Ya bak şurada da gözüküyor.
Çok tatlı görünüyorlar gerçekten. Yani ağzım kulaklarımda <laughs> masal gibi. Yani çok soğuk, çok üşüyorum. Önce arabada inmeyelim, yaklaşınca çıkarız falan oldum. Sonra balonlar şişmeye başlayınca yanmaya direkt arabadan indik yani. Ve şu an kalkmaya başladılar. Aşırı güzel gözüküyorlar. Biz binmek istemedik. Ne kadar olduğunu bilmiyorum ama öğrenir yazarız altına.
Yani yanlış hatta daha önceki 100 euro civarlarındaydı. Hala öyledir diye tahmin ediyorum.
Ya aşağı yukarı aynıdır. Buraya girmek için de girişte 50 lira veriyorsunuz.
Otopark parası.
Aynen. Ya küçük bir çay kahve içebileceğiniz kulübe gibi bir yer var.
Kafeler var.
İleride kafe var da şurada kulübe gibi bir yer var.
Aynen.
Öyle yani muhakkak balona binmeseniz bile ki bence izlemek daha keyifli. İzlemek için yer arıyorsanız o yer burası. Doğru adres Aşıklar Vadisi.
Evet.
<laughs> Çok tatlı.
Çarpacağım dayı, çarpacağım. İteyim mi?
Ay fotoğraf atsana.
Cayır cayır.
Evet arkadaşlar, saatlerimiz kaç saat takmamışım.
<laughs> Saat 6:40 oldu şu anda.
<laughs> 6:40, 105'te, 5:20'de, 5:30'da falan geldik.
5:20. <clears throat> Aynen.
Şöyle etrafı göstereyim size. Aşırı kalabalık.
Herkes izlemeye gelmiş balonları.
<laughs> Ya inanılmaz büyüleyici bir atmosfer var gerçekten. Şu bilgiyi de vereyim. Dünyada sadece 3 yerde balon havalandırılıyormuş. Bunlardan biri Amerika'da, diğeri Kenya'da. Öteki de Türkiye'de, Kapadokya'da.
Şurada geliyor bir tane.
<laughs> Evet. Ve en çok da Kapadokya'da uçuruluyormuş. Yani görene kadar, hani o görseller güzel evet ama canlı inanın 1000 katı daha etkileyici. Yani böyle ağzınız kulaklarınıza çocukluğunuza inmiş gibi oluyor. Havada bir sürü asılı balon, yani gerçekten şişirilmiş balonlar <laughs> gibi oyuncak balonlar. Çok güzel yani. Kaç balon vardır?
Ya bilmiyorum, yüzlerce balon var. Yüzlerce yani.
Yani çok fazla balon var ve bence uzun da sürüyor bu balon yolculuğu.
Gel.
Çünkü bayağı gittiler, oradan bir de geri dönüyorlarmış buraya.
Aynen.
Göstereyim. Yani görüyor musunuz bilmiyorum ama uzaktaki ufak noktalar balon. Onlar bir de bu tarafa geri dönüyormuş. Bayağı da kalabalık gördüğünüz gibi. Özetle arkadaşlar, bu deneyimi yaşamak için buraya kesinlikle gelin.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle gelin. Geleceğiniz noktada belli, Aşk Vadisi. Başka bir yer aramayın. Girişte 50 lira verdik. Burada
Zaten balonlar da Aşk Vadisi'nden kalkıyor bu arada. Onu da söyleyelim. Balonlar Aşk Vadisi'nden kalkıyor.
yine buraya iniyor.
Buradan havalanıyor. Farklı vadilerden de kalkıyor ama yoğunlukla hepsi buradan kalkıyor. Kalkarken de çektik zaten.
Şurada bir tanesi inmiş. Bak.
İnmiş, evet, aynen.
Biz o tarafa doğru gidelim. Belki inen başka bir taneye denk gelirsek onu da gösteririz size.
Günaydın arkadaşlar. Biz sabah balonları görmeye gittik. Sanırım orada size bir günaydın demeden cümleye girmiş olabiliriz. O yüzden günaydın. Sonra 1,5 saat falan odada uyuyalım kahvaltıdan sonra dedik ama biz 3 saat falan uyumuşuz.
İyi yorulmuşuz.
<laughs> Yorgunluktan. Şimdi nereye geldik? Göreme Açık Hava Müzesi'ne geldik.
Doğru.
Burada girişte Kılıçlar Vadisi diye bir yer var. Çektik orayı size. Şimdi ilerliyoruz.
Şu aşağısı da Açık Hava Müzesi, bak şuradan göster.
Burası Kapadokya'nın ruhunu yansıtan en önemli yerlerden biriymiş. Peri bacaları, kiliseler, mağaralar, oyuklar var.
Aslında evet, mağarada yaşayan bir şehir. Bildiğin şehir burası. Şimdi gösteririz burayı da.
Evet ve UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne alınmış. İçinde neredeyse 1000 yıldır sağlam kalan, 1000 yıldır yaşayan freskler varmış. <laughs> Şimdi gidiyoruz aşağı doğru. İlginç bir bilgi vereyim mi? Güvercinlerin de minik minik evleri varmış bu peri bacaların içinde. Güvercin oyukları varmış. Çünkü güvercinler neden önemli biliyor musun? Şarap bağlarının gübresi olarak güvercin gübresi kullanıyorlarmış. Güvercinler Vadisi de var sanırım. Bu gübre sayesinde zaten lezzetli oluyormuş üzümleri ve şarapları. O yüzden bu peri bacaların içerisinde güvercinlerin yaşayabilmesi için de oyuklar yapmışlar minik minik. Belki görürüz şimdi yakınlaşabilirsek.
Çok tatlı. İyiymiş. Aynen.
Hadi gidelim, devam edelim. Şimdi müze kartımıza girdik. Müze kartımız varsa ücretsiz, yoksa 100 lira sanırım giriş.
Müze kartı da 100 lira zaten şu anda. Müze kartı alırsanız 100 liraya her yere giriyorsunuz.
Ya her yere girebiliyorsunuz. Şimdi girdik. Bu arkamızda gördüğünüz Rahibeler Manastırı'ymış. İnzivaya çekilmiş kişilerin yaşadığı sanırım 7 katlı bir...
Mağaradan yapılmış bir manastır.
Bunlar hiçbir ihtiyaçları için çalışmazlarmış.
Bunu ayakkabımı basıyorsun.
Hiçbir ihtiyaçları için çalışmazlarmış. Onlara karşı saygı duyan insanlar tarafından yardım görürlermiş. Kendi içerilerinde de hani böyle yardımlaşırlarmış. Böyle 7 katlı bir manastırda herkesten ayrı bir hayat yaşıyorlarmış.
Herkesin kendi hayatlarına göre bir seçimleri var. Onlar da bu hayatı böyle seçmişler demek ki.
Aynen. Hadi devam edelim. Göreme Açık Hava Müzesi, manastır ve kiliseleri 14 noktadan oluşuyormuş. Bunlar da onun listesi. Bu arada bak her kilisenin değişik ismi var. Garip böyle Elmalı, Karanlık, Yılan Kilisesi falan gibi. O yılanlı kilisede de şey varmış. Duvarlarında ejderha resimleri, figürleri varmış.
Figürleri var, evet doğru.
Yani karanlık kilisede mesela hiç ışık görmüyormuş. O yüzden aşırı korunmuş gibi. O yüzden böyle isimler koymuşlar.
Bakalım yerinde göreceğiz.
Hadi gidelim. İlk Hristiyanlar Roma'da zulüm gördükleri için bu zulümden kaçmak adına Kapadokya'ya gelip bu mağaralarda yaşamışlar.
Burada gizlenmişler aslında.
Evet.
Yeraltı şehirlerin oluşma sebebi de bu aslında. Burada.
Evet, gizli gizli oralarda yaşıyorlarmış ve yeraltı şehirlerinde de zamanında 20 bine yakın insan da yaşıyormuş bu arada.
Evet. Doğru.
Değişik figürler var baksana şurada.
Yukarıdaki tavuk bence alttaki tavus kuşu var ya.
Aziz Barbara Şapeli. Kırmızı kırmızı desenleriyle dikkat çekiyormuş. En merak edilen şapellerden biriymiş. Şimdi az önce girdiğimiz yer Yılanlı Kilise olarak geçiyor.
Şu kilise doğru.
Yılanlı denmesinin sebebi de içeride figürlerde görünüyor. Ejderle savaşan azizler resmedilmiş. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Hadi gidelim. Şimdi bu oluşumların hepsi doğal. Erciyes, Hasan Dağı ve Güllü Dağ'ın volkanik patlamaları sonucunda oluşmuş küfler var. Yumuşak bir tabaka. Bunlar da oyulabilir olduğu için o zaman yaşayan insanlar buraları oymuşlar kolay bir şekilde.
Kolay oymuşlar mı?
Manastır yapmışlar, kilise yapmışlar, ev yapmışlar, şapel yapmışlar, yemek, mutfak, mezar odaları yapmışlar. Gördük bu mezar odalarını da. Dolayısıyla bu oyuklar insanlar tarafından yapılmış. Fakat bu oluşumun temelindeki taş değil, kül tabakası yumuşak oyulabilen. Kaya değil yani aslında. 4. yüzyıldan beri Hristiyan keşişler burada yaşamış belli bir dönem. O kadar eski yani aslında. Böyle de bilgilerim var efendim. Neredeyiz?
Paşabağ Vadisi'ndeyiz.
Yani
Rahipler Vadisi.
neden Rahipler Vadisi denmiş?
Yani yine Roma'dan kaçan yeni Hristiyanlar burada inzivaya çekilirmiş. Kaçmışlar, buraya sığınmışlar ve burada keşişler aynen sığınmışlar.
Keşişler yaşıyormuş burada. O yüzden Rahipler Vadisi denmiş ama asıl en önemli şey en ikonik peri bacaları burada. Yani şapkalı şapkalı ve iki bacalı, üç bacalı peri bacaları var.
Evet.
O yüzden en dikkat çekici, en ikonik yer burası olarak biliniyormuş. Zaten oluşumunu her yerde söyledik. Aynı volkanik oluşumlar sonrasında yağmur, rüzgar derken bu şekli almışlar. Efendim, gidelim, görelim.
Görelim.
Baksana, çok güzel gözüküyor kutsal. Gerçekten büyüleyici. Yani bence şu ana kadar gezdiğimiz en güzel alan burası. Etrafta sürekli güvercin sesi var. Bunun sebebi de güvercinleri besliyor oluşları. Çünkü güvercin gübresi kullanıyorlarmış bağlarda. Ve güvercinlerin evi olarak da biliniyor peri bacaları, bu oyuklar. Onlara da küçük küçük yuvalar yapmışlar. Sanırım güvercin sesleri de oradan geliyor.
Bak şurada bir tane güvercin var.
Guguk guguk.
Her tarafında
Gel şey söyleyeceğim şimdi, tam yeri. Şu an tam yeri bunu söylemek için. Yani böyle baktığınızda uzaydan, Mars'tan bir görüntü gibi duruyor gerçekten.
kızıl gezegen.
Kızıl gezegen. <laughs> Hatta NASA buraya gelip yüzey çalışması yapmış. Yani sen Mars'a mı geldik derken aslında doğru bir tespit yapmışsın.
<laughs> Doğru.
Uzaydan bir parça gibi duruyor. Kızıl kızıl her yer. Bu yapıların, kayaların doğal bir iklimi, kliması var. Bizim kaldığımız otel de bir mağara olduğu için girdik. Koridorlar soğuk, tabii dışarı açılıyor. Ama odaların içerisinde dışarı açık bir pencere yoksa eğer özellikle aşırı sıcak, klima gibi.
Oldukça sıcaktı.
Yani böyle şey, Antalya sıcağı gibi böyle bir sıkan bir hava var içeride.
İnanılmaz. Evet.
Cam açık yattık biz mesela. Kuşlar uçuyor.
O kadar siz durun.
Çok güzeller.
Nereye gidiyorsunuz?
Konuşuyorlar. Muhabbet koyu. Hadi gidelim.
Görüşürüz.
Düşünüyor. Kedinin burada ne işi var ya?
Kedidir kedi.
Dağ kaplanı mı?
Bu kedidir.